Onun için gevşeklik yapmayalım inşallah. Ayakta oturarak neyse çok yorulsan oturursun falan. Yine de ayakta kılan, oturarak kılan tabi zaruretsiz olursa tabi de şimdi dayanabildikçe ayakta kılmak lazım. Oturarak kılan lil kâidi nisfu ecril kâim. Ayakta kılanın sevabının yarısını alır. Şimdi yarı yarıya sana efendim 100 bin lira vereceğiz deseler, şöyle gelirsen 100 bin, böyle gider oturursan 50 bin deseler sen oturmazsın yani. Mutlaka bir yerlere tutunursun, ayakta durursun. O %50'yi kaçırmaz. Alî Hayder Efendi babamız Kaddesallahu sirruhu Hazretleri akşam namazından sonra yatsı namazına 15 dakika kalana kadar evvabin kılardı. Akşamı da ilk vaktinde kılıyor. Yani ne kadar evvabin kılmış oluyor? En az bir saat. En az bir saat. Böyle beklerdik diyorlar düşecek diye. 140 okka. Çok iri yarıda. Yemekten değil. Hali öyle yani. Gürbüzler, soyadı Gürbüzler zaten. Ondan sonra böyle biraz temayül edip düşecek falan, ihvanlar tutmaya çalışacaklar falan. Biraz ayağını değiştirip, biraz sol ayağına yükleniyor, biraz sağ ayağına yükleniyor. Efendi Hazretleri de yapardı öyle. Bir bakardın sol ayağına doğru geçmiş. Niye böyle yapıyor? Meğer Alî Hayder Efendi Baba'yı seyrettiği için hep onun gibi yapıyordu meğer tabii. Biz onu görmedik ya. Onu bilenler anlar. Ondan sonra bir saat ayakta zor duruyor, yıkıldı, yıkılacak, yine ayakta kalıyor. Tabii vefatına yakın artık ayağı hiç kalkamadı. O ayrı bir şey. Yani ayakta durabildikçe bir gayret etmek lazım. Lazım. Çünkü ahirette, mahşerde güneşin alnında, güneş tavan boyu yaklaştığında 50 bin sene kimse bir yere oturamayacak. 50 bin sene. Ama dünyada namazda ayakta duranlara orada istirahat var. Sabah namazının iki rekatı gibi kısa gelecek. 50 bin sene, adama 50 bin sene, 500 bin milyon sene gibi gelecek. Dünyada namaz kılan, ayakta kılanlara iki rekat sabahın farzı kadar geçecek. Onun için yorulalım arkadaşlar. Yorulacağız. Senede 6 gecede echidû bi enfusikum fî sittetil eyyâm. Biri Recep'in ilk gecesiydi. Okudum o hadisi. 6 gecede kendinizi ibadette yorun. Bu 6 geceden biri zaten Recep'in ilk gecesiydi. Önümüzde o 6 geceden birine geliyor. Berat gecesi geliyor. Berat gecesi kesin o 6 geceden biri. Anladın mı? Onun için ibadette yorulmadan ahirette rahatlık yok.